Altıncı maddeye geçiyorum tekrar. Meslek içi eğitim müfredatının belirlenmesi hakkında görüşme. Değerli başkanım, bu meslek içi eğitim müfredatının belirlenmesi konusunda bize bilgi verebilir misiniz?
Gözlükçülerin mesleki bilgilerinin güncellenmesi ve hizmet süreçlerinin geliştirilmesi amaçlanmaktadır. Prizmatik lensler ve özellikleri, prizmatik lenslerin uygulama esasları örnek reçeteler üzerinden, çocukluk çağı görme problemleri, gözlük reçetelerinin karşılanmasında ve montajlarında optisyenin ürün danışmanlığının önemi, çocuk gözlüklerinin yapılandırılmasında dikkat edilecek hususlar, örnek reçete ve senaryolar üzerinden ürün danışmanlığı analizi, az görüş nedir, az görmeye yardımcı cihazlar.
Talebim bu.
Evet.
Ve ana başlıklar altında toplayabiliriz kurs müfredatını. Nedir işte? Göz hastalıklarından bahsedilmedi mesela. Bir göz doktoru bu dersi verebilir bizlere. Halkla ilişkiler yok gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla. Bir takım eksiklikler olabilir. Biz de katkımızı sunarız bu şekilde ama bize birer yazılı evrak verirseniz seviniriz.
Yazılı evraktan kasıt bu başlık olarak olabilir.
Yok şey, yani şeyle, eğitimle ilgili
He? Eğitim başlıkları olur.
Başlıklar olabilir.
işte bunları yani.
Başlıkları olur.
Yani.
Ve diğer arkadaşlarımıza da verirseniz daha üzerinde çalışma yapılır.
Tabii tabii tabii. Tabii, olur.
Eğitim konu başlıkları olarak bunları
Tabii daha iyi katkı yaparız yani.
çıkartırız. O ilk toplantıda çıkartırız.
Ha, geliştiririz veya fikrimiz olursa bunu ilave ederiz. Yoksa da tebrik ederiz.
Tabii başlık olarak olabilir. Evet.
Birlikte güzel bir çalışma çıkar.
Evet. Ben bir şey ilave etmiş olmak istiyorum. Burada genelde dikkat ettiğim başlıklarda her zaman hep teknik konulardan bahsedildi. Burada mesela gözlükçülerin etik kuralları olmalı. Gözlükçülere karşı güveni artırıcı kurallar da olmalı. Bunları da mesela ilave yapabiliriz. Meslek etik kuralları ve gözlükçülerin güvenini arttıracak kurallar olmalı müşteriye karşı. Halkla ilişkiler konusunda olabilir. Mesela Yusuf kardeşim söyledi, halkla ilişkiler de diyebiliriz. Yani bu konularda çalışmalar yapabiliriz. Evet, bu konuda başka söz alacak kimse yoksa diğer maddeye geçiyorum.